Mısır'da Kıptileri hedef alan terör eylemine Mısır ordusu hava saldırısıyla karşılık verdi. Mısır'dan kalkan uçaklar komşu ülke Libya'nın Derne kentinde terör örgütlerine ait olduğu söylenen kampları bombaladı. Operasyonla ilgili açıklama Cumhurbaşkanı Abdülfettah El Sisi'den geldi.
لازم يتكسر.
Emri bizzat verdiğini belirten El Sisi, vurulan noktaların dünkü saldırıyı düzenleyen militanların eğitim aldığı kamplar olduğunu söyledi.
الدول اللي بتدعم الإرهاب وبتقدم له المال والسلاح
El Sisi, terörizmi destekleyen, para, silah ve eğitim yardımı yapan ülkeler cezalandırılmalı.
والتدريب يجب أن تعاقب، يجب أن تعاقب، ولا مجاملة ولا مصالحة معهم.
Bu ülkeler cezasız kalmamalı. Onlarla asla birlik olmayacağız, diye konuştu. Mısır'da dün Kıpti Hristiyanların bulunduğu bir otobüse düzenlenen saldırıda 29 kişi hayatını kaybetmiş, 24 kişi de yaralanmıştı. Kanlı saldırının yaşandığı Minya kentinde güvenlik önlemleri artırıldı. Mahaha Kilisesi Başpiskoposu vatanlar için canlarını vermeye hazır olduklarını ve korkmadıklarını söyledi.
مصر كل يوم بتقدم شهداء، والكنيسة المصرية معروف إن هي كنيسة وطنية حتى النخاع، لم ولن تكل إن هي تقدم كل يوم
Mısır her gün şehit veriyor. Mısır Kilisesi ulusal kilise olarak biliniyor. Hiçbir zaman insanları hem kilise hem de ülkemiz için birer şehit olarak feda etmekten vazgeçmedik, vazgeçmeyeceğiz.
شهيد للكنيسة وشهيد للوطن.
Saldırıda yitirilenler için düzenlenen cenaze törenlerine binlerce kişi katıldı. Duaların ve gözyaşlarının yanında öfke de vardı. Törenler protesto gösterilerine dönüştü. Öfkeli kalabalık iktidarın Kıpti Hristiyanları koruyamadığı için kayıp verdiklerini ifade etti.